Şimdi peki insan ne yapacak? Biz bunu İslam olarak, değil mi? İslam'ı tatbik edecek diye anlıyoruz. İşte Kur'an'ı tatbik edecek diye ifade ediyoruz. Tamam, doğru. Fakat bunu bir kelimeyle ifade etsek ne olur? Tabiat ne yapıyor? Fayda veriyor değil mi efendim? Güzellik yapıyor. Yarar sağlıyor hayata. İnsan da bunu yapacak.
Eyvallah.
İnsan da ameli salih yapacak. Hayata yararlı işler sunacak. Kendisine, çevresine, ruhuna, bedenine, bireysel, sosyal, bütün alanda o da diğer varlık elemanları gibi sosyal fayda sunacak.
Eyvallah.
Efendim, dolayısıyla ameli salih diyor Kur'an-ı Kerim buna. Bu Asır suresi bunu çok güzel anlatıyor. İyi iş. Mesela İslam'ın bir adı, şimdi bazı ayetler var Kur'an-ı Kerim'de. İslam güzellik demek. İslam insanlık demek.
Anladım.
Yani İslam başka, insanlık başka değil. İnsanoğlu, insanlığın icaplarını, merhameti, sevgiyi, şefkati, çalışmayı, yardımı, iyi bildiği şeyleri yaptığı zaman insan ilahi kurallara teslim olmuş oluyor. Dolayısıyla Müslüman olmuş oluyor. İslam'ı tatbik etmiş oluyor.